Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, çekirge meselesi vardı arkadaşlar. Bir zamanlar gördüğüm bir rüyanın çıktığıyla alakalı bir video ve böcek. Böcek aslında yüzüme vuran çekirge ve böcek karışımıydı. Hani hangisi olduğunu tam seçemiyordum. İşte Kız Kulesi meselesi gibi, Galata Kulesi meselesi gibi. Ama her ikisi de oldu Türkiye'de. Bu sorunlar oluyor. Büyük istilalar oluyor. Ben buradan başka bir konuya değinmek istiyorum. Kısaca böyle bir değinelim. Bu aralar dikkat edilmeli gibi, yani rüyamda bazı işaretleri gördüm. Sanki yoğunluklu bir şekilde sel ve yıldırım falan deprem diyebiliriz, yani deprem de diyebiliriz ama şimdi bu deprem meselesi farklı. Dediğim şey rüzgar, işte bir şekilde sel ve yıldırımdan dolayı bazı sıkıntılar olabilir. Kasırga. Onun için bu döneme dikkat etmemiz de fayda var ama tabii ki hazırlıklı olabilmemiz gerekiyor. Dışarıya çıktığımız zaman misal hava durumlarını dikkatli izlememiz lazım. Hava durumlarını. Önümüzdeki aylarda, önümüzdeki günlerde, haftalarda bilmiyoruz. Ama bir işaret göründü yani. Bir işaret göründü. Tabii herkes kendi şehrinin hava durumuna bakabilir. Tabii ki bazen de ani hava değişimleri oluyor. Misal hava durumu meteoroloji bile yakalayamıyor. Yani rüzgar çok hızlı estiği zaman bulutlar da hızlı bir şekilde şehirden şehre çok çabuk bir şekilde geçebilir. Yani Allah'ın takdiriyle bir anda gökyüzünde bulut yokken bir anda gökyüzü bulutlarla donatılabilir. Tabii Allah'ın teknolojisi karşısında insanlar aciz kalıyor. Kendi yaptıkları en güçlü binaları bile yıkabiliyor. En güçlü Titanic gemisini bile devirebiliyor. Doğaya, Allah'ın yarattığı doğaya kimse karşı gelemiyor. Çünkü doğayı kontrol eden melekler vardır. İşte bu melekler de Allah'tan bir emir, bir şekilde Zamanı gelmişse eğer tabii ki olacaktır. Yani illaki insanlar da, masum insanlar da ölecektir. Zalimler de ölecektir. İşte arada yapacağımız şey duadır yani. Biz de elimizden geleni yapacağız toplum olarak. Yardımlaşacağız, dualaşacağız arkadaşlar. Herkes kendi evinde, herkes kendi odasında ya. Tabii ki dua frekanslarımızı yükseltmemiz gerekiyor. Yani bugün kanalımı izleyen videomu, en azından bu videomu izleyecek kaç kişi olacağını bilmiyoruz. Nasip kısmettir. O güne kadar yaşayacağımız belli değil. Onun için bu videomu izleyen kardeşlerimizden ricamız dualarını eksik etmesinler. Tüm kardeşlerimiz için, tüm mazlum kardeşlerimiz için. Yani görünen köy kılavuz ister arkadaşlar. İşte bazen köyün farklı yolları olabilir. Yani köy görünebilir ama bir şekilde yol sıkıntılı olabilir ve o köye gitmek de sıkıntı olabilir. Onun için görünen köy eğer ki düz yolsa tabii ki kılavuz istemez ama uzaktan gördüğün dağlar üzerinde gördüğün bir köye de gitmek öyle basit olmayabilir. Çeşitli çeşitli tehlikeler barındırabilir. Onun için bazen bazı kelimelere dikkat etmemiz gerekiyor. Mavi arkadaşlar, mavi renk ve kahverengi rengine bu ara dikkat etmemiz lazım. Mavi ve kahverengi. Bu mesele doğa olaylarıyla alakalıdır. Şimdi Mehmet Hoca'nın dediği mavi halka vardır gökyüzüyle alakalı. Şimdi gökyüzünden bir kural vardır, bir kanun vardır. Allah'ın takdiriyle oluşur ve yeryüzüne de yansıtılır. Yani gökyüzünde olan durumlar yeryüzüne yansıtılır. Yeryüzünde yapılan kötülükler gökyüzüne yansıtılır. Yani artık zaman geliyor arkadaşlar. Tabii bu zaman içerisinde insanlar, bizler neler yapabiliriz? Nasıl korunabiliriz? Kötü, sıkıntılı günlerde nasıl kurtulabiliriz? Yani şimdi ben korkutma taraftarı değilim arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi. İşte öyle olacak da böyle olacak da insanlar ölecek de değil yani. Allah isterse bütün üzerimize gelecek olan sıkıntıları bir saniyede bile kaldırabilir yani. Önemli olan kendimizi düzeltmemizdir. Allah insana çok sabreder. Çok sabreder yani. Şeddat gibi bir zalime, Ad kavminin kralına 700 sene sabretmiştir. Semud kavminin halkına sabretmiştir. Mühlet vermiştir. Ama o mühletten sonra Allah-u Teala gazabını gönderir yani. Gadab.
gönderir. Bu bir yasadır yani. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini araştırdığımız vakit birçok surede Allah bize ayetlerle tasdikliyor. Allahu Teala eğer ki biz doğru yolda değilsek tabii ki Allahu Teala bize karşı sıkıntı çıkartabilir ve bu yıldırım meseleleri, bu sel meseleleri için arkadaşlarımız duacı olmalıdır. Hepimiz birbirimize dua etmemiz lazım ve bence Avrupa'da çok büyük sıkıntılar olabilir. Yani sel, yıldırım sıkıntıları olabilir. İnsanlar hava durumuna dikkat etse bile ani hava değişimleriyle her an her şey olabilir arkadaşlar. Dikkatli olmamıza gereklidir. Fransa, Avusturya, işte birçok Avrupa ülkesi etkilenebilir. Tabii Türkiye'de de etkilenme olayları olabilir. Ama dikkat etmemizde fayda var. Yani dua edelim. Çünkü Avrupa'da da bizim Müslüman kardeşlerimiz yaşıyor. Avrupa'da da insanlarımız yaşıyor. Amerika'da da insanlarımız yaşıyor. Tüm insanlık bizim kardeşlerimizdir. Hani eğer ki biz Türk dersek, Kürt dersek, Avrupa'da da birçok Türk ve Kürt vardır. Hepsi, ben insani olarak bakıyorum. Tüm kardeşlerim diyorum. Tüm insanlara. Çünkü Adem Havva'dan geldiğimizi inkar etmiyorsunuz değil mi? Biz kardeş deyince umarım etmiyorsunuz. Yani bir de bunu da edin bakalım. Yani bunu da inkar edin. Kardeş olduğunuzu da inkar edin. Kardeşler aynı fikirde olmayabilirler. Ama yine kardeşiz yani. Bu kadar basittir. Bu bir seçeceğimiz bir durum değildir. Kardeşliğimiz geçmişte konulan bir yasadır yani. Allah-u Teala bizimle olsun diye yapacağımız çok şey vardır. Yani birçok şey vardır. Özellikle Nebe Suresi. Nebe Suresi önemlidir. Nebe Suresi 30. ayettir. Artık tadınız imdi size azaptan başkasını artırmayacağız. Onun için onlara şöyle diyeceğiz. Yaptığınız kötülüklerin meyvelerini tadın. Artık bizden sizin azabınızı artırmaktan başka bir şey beklemeyin. Şimdi tadın yaptıklarınızın, hani ne yapmışsanız tadacaksınız yani kötülük olarak. Artık size azaptan başka bir şey artırmayacağız.
İşte artçı depremler gibi artıracak Allah, artıra artıra insanların kalbine sıkıntıyı yerleştirecek. Yani burada yapacağımız şeylerden bir tanesi çokça dua etme, çokça salat etme ve yardımlaşma arkadaşlar. Salat yardım anlamına geliyor. İşte bu yıldırım meselesi önemlidir ve istila meseleleri zaten oluyor yani olacak, daha fazla da olacak. Çok büyük istilalar yani gelecek. Mehmet Hoca'nın dediği gibi. Benim işte çekirge meselesi vardı benim geçmiş videolarımda. O da zaten ortaya çıktı yani yüzüme böyle binlerce çekirge ve böcek karışımı bir şey yani yüzüme nefes alamıyordum yani. O kadar çoktu ki. Ve oradaki rüyada şu şekilde bana konuşuldu. Biz sözlü uyarı çok yaptık ama artık yazılı bir uyarıdır. Öyle bir şeydi ve daha sonra bazı sıkıntılar ortaya çıktı zaten. Hani Allah-u Teala bizimle olsun diyelim. Her zaman bunu diyelim. Biz de fakir insanlarla olalım. Garibanlarla. Herkes kendi gücüne göre, herkes kendi kuvvetine göre ve çevresini görebilir. Ve bu şekilde Allah-u Teala belki üzerimizdeki belaları uzaklaştırabilirdir. Çünkü insanlar iyiliği unuttuğu zaman, kötülükle beraber yaşadığı zaman kendi enerjisi şeytani bir enerji olmaya başlıyor. Yani bu yavaş yavaş olan bir şeydir. Bir anda olmuyor yani. Bir anda insan bunun farkına varamıyor. Kendisinin iyi olduğunu düşünüyor ve zamanla aslında ne kadar büyük bir şeytan olduğunu anlayabiliyor. Kendisi de artık anlayabiliyor ve bunun geri dönüşü olmayacağını bile düşünebiliyor zamanla. Tabii onu değiştirme bizim elimizdedir. Eğer biz iyi işler yaparsak Allah da bize yardım eder. Yani bizi daha güzel yollara teşvik eder. Ama biz kötü yolda diretirsek, inat edersek Allah da bizim üzerimize yağdıracağı seller, yıldırımlar, tufanlar, büyükçe büyükçe dolular olacak hani. Ama bunlar yani böyle benim anlattığım şey böyle normal değil yani. Normal olmayacak şeyler. Yani çok büyük yani büyük olaylar. Küçük değil yani arkadaşlar. Ve bu videolarımızın umarım hafızanızda kalacağına yani en azından böyle düşüneyim. Birçok arkadaşımız geçmiş videolarımızı unutmuş da olabilir. Birçok olay meydana gelmeden önce anlattığımız bazı videolarımız oldu ama tabii unutmayan kardeşlerimiz de vardır. Böyle gerçekten dikkatli izleyicilerimiz vardır. Öz eleştirisiz. Böyle bizi gerçekten de kardeşçe benimseyen dostlarımız, kardeşlerimiz vardır. Onlar tabii ki bu meselelerin farkındalar. Ne dedik, ne oldu, Allah-u Teala ne yaptı? Tabii bunlar hepsi Allah'ın takdiriyle olan şeyler.
Evet arkadaşlar. Allah razı olsun hepinizden. Hepinize saygılarımı iletiyorum, sevgilerimi iletiyorum. Hani başka da bu video için diyecek bir şeyim yok. Dua etmemiz gerekiyor. Kimse demesin duam kabul olmaz. Dua kapıları açıktır. Eğer kabul olmuyorsa bile hasenatını alırsın. Hiçbir zararın olmaz. Bazı zamanlarda duan kabul olmayabilir. Hayırsız olduğu için olabilir. Hani dua etmekten geri durmayalım. Bunu söyleyebilirim. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.